Herkese merhaba arkadaşlar, ben Noob. Gördüğünüz gibi videonun başlığından da anlamışsınızdır. Bugün evi yapacağız. Yarışacağız yani. Tamamdır, o zaman başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaratıcı moddayım ve elimde böyle malzemeler var. Şöyle hemen başlayalım. Şöyle güzel gidiyoruz ya. Evim tahtadan olacak. Evet, noob olduğum için normalde topraktan yapardım ama yaratıcı modda olduğum için topraktan değil tahtadan ev yapacağım. Şöyle <laughs> çok güzel bir ev yapacağım arkadaşlar. Süper olacak, süper. Şöyle devam edelim hemen. Pro'yu yeneceğim ya. Tahtadan evle Pro'nun elmas evini darma duman edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başlığı kısmı böyle olacak. Daha sonra cam da koyarım ya, bir şey olmaz. Şöyle sayalım, tamamdır. iki, üç, dört. Şöyle güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Böyle giderse kısa bir zamanda tamamlarım ben evimi. Güzel gidiyoruz. Şöyle. Tamam, evimizin köşesi böyle olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimizin alt kısmını bile yaptım ya. Süper olmalı evim, süper. Şuradan camlarını da yapalım arkadaşlar ya hemen. Şöyle tamamdır, güzel oldu. Şöyle yapalım, evim birazcık küçük oldu ama hiçbir şey olmaz ya, şirin oldu evim. Devam edelim hemen. Şöyle bir tane de şuradan, tamamdır. Şöyle de altını hemen tuğladan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evimizin alt katı çok güzel oluyor. Tamamdır. Şöyle camları da koyduk mu güzel oluyor evimiz. Mis gibi ev yapıyorum ya arkadaşlar. Pro'yu kesin yenerim ben. Tabii ki de yine yorumlarda siz karar vereceksiniz kimin yendiğini. Pro da evini yapacak. Ama biz Pro'dan daha iyiyiz ya. Bizi yenemez umarım. Yani umarım yani. Ama yenebilir arkadaşlar. Şöyle ben kendime eminim yani. Devam edelim hemen. Bir dakika, tamamdır. Şöyle. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bunu da yaptık mı? Tamam. Aha. E, cam da yapalım hemen. Şöyle kahverengi camı çok severim. Tamamdır. Şuraya da cam yaptık mı? Bir de buranın üstünü yaptık mı? Tamamdır arkadaşlar. Evimiz bitmiş olacak. Şöyle yapacağım bu sefer, değişik olsun.
Şöyle güzel gidiyoruz ama birazcık garip oldu. Evim biraz garip oldu arkadaşlar ama her ne kadar garip bile olsa evim çok güzel. Yani gördüğünüz gibi böyle oluyor. Olamaz, tuğlayı kırdık. Evimizin altındansa üstü tuğladan olsa daha güzel olurdu ama bir şey olmaz. Şöyle yapalım. Ben noob'um ya. Keşke ben de pro olsam. Nasıl pro olacaksın lan? Ben noob'da kalacağım galiba böyle giderse. Şöyle devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimiz süper oluyor. Evimiz mini minicik şirin oldu ya, şirin. Ulan, ulan pro var daha, Herobrine bile var ya. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimiz böyle oldu. Tatlı minicik bir ev yaptık. Bakın. Şöyle çatısını da hemen yapalım arkadaşlar. Evimizin çatısı da önemli yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim evim hazır ve arkamda duruyor. Ben noob olarak güzel bir ev yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle evimizin içine girelim. Bakın evim çok şirin oldu. Şu halıya var ya, şu halının güzelliğine bakın arkadaşlar. Burası oturma odası. Şurası yatak, burası ocak. Yani evim güzel oldu. Bence şirin bir evim oldu yani. Ay, birazcık uyumaya başlayabiliriz. Hemen şurada birazcık kestireyim ben arkadaşlar o zaman. Oh, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pro. Aha, karşıda bir tane tahtadan dandik bir ev var. Hazırsanız şimdi o evden daha güzel elmastan bir ev yapacağım kendime. Değil mi? Bu evin sahibi kimse çok keriz birisi olduğu şimdiden belli. Şuraya hemen bir ev yapalım değil mi? Şuradan hemen elmaslarımızı alalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi malzemelerimi aldım. Gördüğünüz mü? Elmas elmas. Öyle bir şeyler işte. O zaman başlayalım hemen evimizi yapmaya arkadaşlar. Şöyle. Devam edelim hemen evimizi yapmaya. Evimizin kapı görünümü böyle olacak arkadaşlar. Şöyle, evim iki katlı olacak tabii ki de. Bunu yapacağım, sonra da bu katı kopyalayacağım. Biraz hile gibi oluyor ama bir şey olmaz. Şimdi bunun evine bakalım. Ezip geçeceğim bu keratanın evini. Ağlamasın da sonra. Bir şey olmaz la. Ağlasa kaç yazar, ağlamasa kaç yazar. Neyse. Ben de ne biçim laf dedim la şöyle. Tamamdır. Şöyle yaptık mı güzel. Süper yapıyorum evimi. Bir dakika, tamam. Aynı şeyi bu tarafa da yapacağım arkadaşlar.
Sonra diğer tarafları da tabii ki de yapacağım. Şöyle güzel gidiyoruz. Pardon. Şöyle kırdığım toprağı sonra tamir ederim. Bir şey olmaz değil mi? Şöyle. Bir proyum la pro. Elmastan değerli hiçbir şey olamaz. Yani benden değerli. Hiç kimsem de. Saçma sapan konuşmayalım. Güzel gidiyorum. Aa, tamamdır. Oh, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Villam hazır. Ha, Nob'un evini ezip geçeceğim dememiş miydim ben size? Bakın ezip geçtim bile evini. Ama gece oldu bir ev yapana kadar değil mi? Bir kapatalım da kimse gelmesin. Gördüğünüz gibi evimin bu ilk katı. Sandıkları şimdilik bir şey koymadım ama burada yaşayabilirim aslında. Şuralara kitaplık falan koydum gördüğünüz gibi. Burası ikinci kat. Buraya yemek masası, mutfak falan. Burası da balkon, üçüncü kat. Burada birazcık kitaplık var. Burada kitaplıkların birazcık sayını arttıralım da havalı görüneyim. Yoksa bu kitaplıkları okumak için koymadım yani. Ne yapacağım da kitap okuyup. Ya, para kazanıyorum da para. Kitabı okuyup ne yapacaksan değil mi? Şöyle. Şöyle inelim hemen alt kata. Evimi sizden dıştan da göstereceğim size. Şöyle. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dıştan da evim böyle. Şimdi Nob'un evine bakıp bir de benim evime bak. Hangisi daha güzel sizce değil mi? Benimki daha güzel ama neyse. Ah, tamamdır, bu kadar basit yani benim evim. Bu en dandik evim şimdiye kadar yaptım. Şöyle hemen havayı sabah da yapalım la. Hmm, şöyle gündüz tamamdır. Yani birazcık da şöyle evime gidelim de. Şöyle birazcık açıktan ölüyorum. Uykum da geliyor aslında. Neyse şu buzdolabından birazcık yemek çekeyim de. Şurada oturup birazcık kahvaltı yapayım. Çok şey çok yoruldum la. Ha, dilim damağım kurudu. Birazcık su da içelim ha. Güzel olur aslında. Oho, herkese merhaba. Ben Herobrine. Aa, şu kerizlere baksanıza villa ve minik bir şirin ev yapmış. Benim evim bunlardan çok daha güzel olacak. Aa, ama ben Herobrine'ım. Aa, ben ev yapmak için tek tek uğraşacak kadar kerize benziyor muyum? Aa, bir şıklatmada, daha doğrusu bir parlamağımın şıklatmasında güzel iki saniyelik bir ev yapacağım. O zaman hazırsanız hemen sihirli ev yapımına başlıyoruz. Hadi bakalım ev yapmaya başlıyorum. Ah, şöyle. Ah, buraya ev gelsin. Ah.